İndirim takipçileri hoş geldiniz. Bim resmi aktüel ürünlerinde yarın neler var? Silikon sırt keseleri farklı renkleriyle 20 lira. Farklı renkleriyle el gırgırları 10 lira. Desenli servis tabakları çeşitleri çok şık, zarif çiçek desenleriyle fiyatları 20 lira. Dikdörtgen salata servis tabakları 14 lira. Tırtıklı patates kesme bıçakları 14 lira. Salata kaseleri 9,5 lira. Güveç tencereler 29 lira. Mantı kesme merdaneleri 28 lira. Beğen butonuna da tıklayabilirseniz elleriniz dert görmesin. Üçlü 18, 22 ve 26 santimetrelerde tava setleri. Set fiyatları 100 lira. Pratik soğan kesicileri 14 lira. Tezgah altı dolap kapağı üstü pratik çöp kutuları, çöp kovaları değerli arkadaşlar. Meyve sebze soyarken, domates soyarken, patates soyarken kullanışlı olabilir. Fiyatları 9,5 lira. Has cevherden 5 litrelik düdüklü tencereler 230 lira. Altılı toprak güveç kapları setleri set fiyatları 29 lira. 3 katlı şekerlik sunum standları değerli arkadaşlar. Kapaklı ürünler fiyatları 65 lira. Şeffaf süsler değerli arkadaşlar. Salon dekorları süsler şöyle gösterelim. Birbirinden güzel salon dekorları. Farklı renk taşlarıyla yapay saksıda yapay bitkiler fanusta değerli arkadaşlar. Farklı renkleriyle 14 lira. Renkli mini merdaneler fiyatları 14 lira. Plastik süzgeçler, sebze kurutucu süzgeçler değerli arkadaşlar 13,5 lira. Kadın boyunluklar %100 akrilik farklı renkleriyle kadın boyunluklar 23 lira. İkili tuzluk ve biberlik setleri set fiyatları 14 lira. Kalp görünümlü nihaleler tencere altlıkları 28 lira. Üçlü kurabiye kalıpları setleri değerli arkadaşlar. 3 farklı başlığı var. Şöyle gösterelim. Birbirinden güzel kurabiyeler yapabilirsiniz bu başlıklarla. Set fiyatları ise değerli arkadaşlar 20 lira. Dörtlü set kavanoz açacakları set fiyatları 35 lira. Üçlü eskitme görünümlü fener mumluklar değerli arkadaşlar set fiyatları 16 lira. Ahşap havanlar 16 lira. Gülen suratlı şöyle gösterelim. Tam görselde Ok çıkmadı ama gülen suratlı bambu nihaleler tencere altlıkları fiyatları 14 lira. Çift cidarlı çay bardakları altılı set değerli arkadaşlar 29 lira. Üçlü set renkli ve dekorlu, şöyle gösterelim. Dekorlu meşrubat bardakları üçlü set fiyatları 45 lira. İki katlı kurabiyelikler sunum standları 45 lira. Altın dekorlu ve altın detaylı kulpları değerli arkadaşlar. Çaydanlıklar 6 litre yazılmış fakat 3 litrelik çaydanlıklar değerli arkadaşlar. Yanlış yazılmış, lütfen kusura bakmayın. Fiyatları 230 lira. 6 kişilik renkli altlıklı, şöyle gösterelim. Kırmızı çay tabaklı çay setleri toplam 12 parça. Set fiyatları 45 lira. Çerezlik kaseler ahşap bambu çerezlik kaseler 9,5 lira. İkili seramik güveç tencere setleri set fiyatları 29 lira. Papağan desenli farklı desenleriyle sunum tabakları fiyatları 40 lira. Çelik çırpıcılar 23 lira. Silikon mandallar onlu set, set fiyatları ise 16 lira. Üçlü set paslanmaz çelik çatal, kaşık, bıçak seti değerli arkadaşlar 22,5 lira. VIP Ahmet'ten ikili sabunluk seti şöyle gösterelim. Süs vazosu ve sabunluğuyla ikili set. Siyah ve beyaz renkleriyle değerli arkadaşlar. Renk seçenekleriyle set fiyatları 40 lira. Siyah dikdörtgen sunum tepsileri ahşaptan değerli arkadaşlar, dikdörtgen sunum tepsileri fiyatları 100 lira. Beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyin, elleriniz dert görmesin. Lavadan mini döküm tencereler 10 santimetrelik döküm tencereler 140 lira. Altılı paslanmaz çelik pipetler değerli arkadaşlar şöyle gösterelim. Altın renkleriyle, gümüş renkleriyle, mavi, kırmızı, yeşil diğer renkleriyle altılı çelik pipetler set fiyatları 40 lira. Yelpaze görünümlü dekoratif tabaklar dilerseniz sunum tabağı olarak da değerli arkadaşlar kullanılabilir. Fiyatları 40 lira. Kapaklı mikser kapları 2 litrelik mikser kapları fiyatları 40 lira. Altılı renkli meşrubat bardakları Paşabahçe'den değerli arkadaşlar. Renkli altılı meşrubat bardakları takımları fiyatları 140 lira. Kızartma telleri, yuvarlak kızartma telleri fiyatları 50 lira.
Altın işlemeli ve taşlı şekerlik lokumluklar 14 lira. Seramik kaşıklıklar, kaşık dayanakları ikili set. Bir tanesi açık renkli, bir tanesi de koyu renkli kaşıklıklar. Set fiyatları 45 lira. Kalp görünümlü fotoğraf askılığı 155 lira. Buzdolabı şişe düzenleyicileri değerli arkadaşlar. Şişelerinizi bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Tabii ki ev düzenleyicisi olarak, ev gereçleri organizer olarak da değerlendirilebilir bir ürün. Fiyatı 28 lira. Dertsiz masa örtüleri farklı renk ve desenleriyle 45 lira. Üçlü set kurulama el bezleri, mutfak havluları set fiyatları 23 lira. Karaoke mikrofonları görmüş olduğunuz gibi rose gold, altın, siyah renkleriyle fiyatları 140 lira. Emaye mini tencere tavalar, bakraçlar değerli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi desenli ürünler, böyle sos tencereleri değerli arkadaşlar. Bakraçlar, fiyatları ise 50 lira. Dekorlu banyo el yüz havlu takımları dörtlü set 29 lira. Sarkıt avizeler 3 tane değerli arkadaşlar. Ampullü sarkıt avizeler şöyle göstermiş olalım. Fiyatları 140 lira. Mini saksı sehpaları değerli arkadaşlar. Yükseklikleri 35 santimetre, yani balkonda düşünülebilir, mutfakta düşünülebilir. Fiyatları 45 lira. İki katlı çok amaçlı kap değerli arkadaşlar 16 lira. Tekli portmantolar, elbise askılıkları fiyatları 200 lira. Dörtlü kilitli kapaklı cam saklama kapları setleri fiyatları 35 lira. Bambu havan takımı 22,5 lira. Bu arada sizlerin de gelmesini istediğiniz ürünleri değerli arkadaşlar, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Elleriniz dert görmesin. Bütün yorumlar dikkate alınıyor. Çift renkli, içleri renkli, dışları siyah ikili kupa setleri. Set fiyatları 40 lira. Bonera'dan değerli arkadaşlar metal saplı Tavalar 28 santimetrelik tavalar, fiyatları 140 lira. Çamaşır kurutmalıkları 370 lira. Emaye yuvarlak fırın tepsileri 40 santimetrelik siyah emaye fırın tepsileri fiyatları 100 lira. Desenli pizza tabakları, servis sunum tabakları 32 santimetrelik büyük boy tabaklar farklı desenleriyle 28 lira. Dikdörtgen 3 bölmeli, şöyle gösterelim, 3 bölmeli çerezlikler, kuru yemişlikler fiyatları 28 lira. Farklı modelleriyle kapı önü paspasları 29 lira. Çift kişilik penye lastikli çarşaflar değerli arkadaşlar. Fiyatları 50 lira. Kumsaldan 28 santimetrelik wok tavalar farklı renkleriyle 100 lira. Üçlü vazo takımları değerli arkadaşlar. Mini vazolar renkli, şöyle görmüş olduğunuz gibi siyah, mavi, yeşil vazolar, takım fiyatları 29 lira. Tek kişilik kapitone yatak koruyucu yatak alezleri değerli arkadaşlar 65 lira. Örme masa örtüleri, dantel masa örtüleri fiyatları 50 lira. Üçlü seramik baharatlık takımları desenli, şık ve zarif üçlü baharatlık takımları fiyatları 50 lira. Üçlü değerli arkadaşlar paslanmaz çelik saplı silikon çırpıcı takımı üçlü takım fiyatı ise 29 lira. Saklama kapları üçlü set değerli arkadaşlar. Büyük boy saklama kapları setleri set fiyatları 40 lira. Yuvarlak kesme tahtaları, ahşap bambu kesme tahtaları 29 lira. Borosilikat cam yağlık sirkelik setleri ikili set değerli arkadaşlar. Borosilikat yağlık sirkelikler set fiyatları 29 lira. Cam kapaklı granit görünümlü karnıyarık tencereler 24 santimetrelerde fiyatları 140 lira. Cam kapaklı has cevherden granit derin tencereler 24 santimetrelerde, şöyle gösterelim. Metal kulplarıyla fiyatları 230 lira. Döküm granit balık tavaları metal kapaklı Karadeniz balık tavaları paslanmaz çelik kapaklı 160 lira. Toplam 19 parça desenli kahvaltılık takımları değerli arkadaşlar 290 lira. Üçlü çerezlik kase takımları şöyle gösterelim. Altın dekorlu değerli arkadaşlar, siyah ve altının birlikte uyumuyla takım fiyatları 40 lira.
Mermer desenli üçlü ahşap ayaklı zigon sehpa takımları, fiyatları 100 lira. Emsan'dan ayaklı emaye kek fanusları, görselde tam belli olmamış ama değerli arkadaşlar altın detaylı gene bir ürünlerden bir tanesi. Şuralarda da detayları görebilirsiniz. Ürünün kendisi ise kırmızı renk. Fiyatı 280 lira. Ceviz komodinler, yan sehpalar değerli arkadaşlar. Çekmeceli bir model değil. Orta kısmı açık, bölmeli bir ürün. Fiyatı 100 lira. Çift kişilik battaniyeler 70 lira. Arzum'dan el mikserleri 290 lira. Bisiklet görünümlü saksılıklar süs eşyalarından fiyatları 40 lira. Hasır örgü dikdörtgen sepetler kaşıklık düzenleyici olarak da değerli arkadaşlar kullanılabilir. Fiyatları 40 lira. Üçlü standlı desenli seramik baharatlık takımları, metal standlı kavanozlar değerli arkadaşlar, baharatlık kavanozlar, fiyatları 70 lira. Hasır örme yuvarlak servis tepsileri 45 lira. Düzenleyici çantalar, seyahat çantaları değerli arkadaşlar, çok amaçlı çantalar, fiyatları 40 lira. Akdeniz'den döküm wok tavalar 28 santimetrelerde döküm wok tavalar 290 lira. Ahşap ayaklı renkli zigon sehpa takımları değerli arkadaşlar, fiyatları ise 100 lira. Beşli mumluk standı değerli arkadaşlar. Beşli mumluk, kusura bakmayın yanlış telaffuz ettim. Fiyatı 40 lira. Kiwi'den otomatik karabiber değirmenleri, fiyatları 50 lira. Beğen butonuna hala tıklamadıysanız değerli arkadaşlar elleriniz dert görmesin, destekleriniz çok önemli. Beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyin. Tekrardan sağ olun, var olun. Ahşap kesme panoları 50 lira. İkili set bambu kapaklı cam yağlık ve sirkelikler, fiyatları 45 lira. Örgü çamaşır seleleri 50 lira. Elektrikli ızgaralar, mangallar, barbeküler, 1000 wattlık mangallar, fiyatları 290 lira. İkili ahşap servis sunum sehpaları değerli arkadaşlar. Masaları set fiyatları 140 lira. İki kişilik borosilikat fincandan bambu altlıklı fincan takımları, takım fiyatları 45 lira. Kristal desenli değerli arkadaşlar su bardakları takımları toplam 6 kişilik altılı bir takım, takım fiyatları ise 45 lira.
Farklı renkleriyle televizyon battaniyeleri 75'e 150 ölçülerinde tek kişilik battaniyeler fiyatları 45 lira. 3 çekmeceli beyaz şifonyerler değerli arkadaşlar. 3 tane üründe çekmece mevcut. Şöyle gösterelim. Ve ahşap ayaklı bir ürün. Şöyle göstermiş olalım. Şifonyer fiyatı 140 lira. Aksu'dan paslanmaz çelik çaydanlık takımı 3 litrelik çaydanlık değerli arkadaşlar. Kulpları ise kırmızı renginde, fiyatı ise 410 lira. Dekoratif cam sürahiler 45 lira. Ahşap tek taraflı makyaj aynaları ikili set değerli arkadaşlar. Bir tanesi küçük makyaj aynası, bir tanesi de büyük makyaj aynası. Set fiyatları ise 50 lira. Schafer'dan granit döküm tava setleri ikili set 370 lira. Lastikli penye çarşaflar tek kişilik penye çarşaflar lastikli değerli arkadaşlar. Şöyle görselde tam çıkmamış ama lastikli çarşaflar fiyatları 50 lira. Toplam 3 parça cam banyo setleri sıvı sabunluğu, katı sabunluğu, diş fırçalığıyla fiyatları 65 lira. İkili kahverengi camdan yağlık, sosluk şişeler değerli arkadaşlar. Set fiyatları ise 45 lira. Saksıda kalanşo çiçekleri büyük boy kalanşolar 40 lira. Üçlü zigon sehpa takımları 160 lira. Sürgülü kapaklı ekmeklik değerli arkadaşlar 50 lira. Has cevherden dörtlü tencere takımı cam kapaklı değerli arkadaşlar tencere takımı, kulpları ise kırmızı renklerinde. Gerçekten çok çok zarif bir model, çok zarif bir seri. Fiyatları ise 820 lira. Paşabahçe'den 12'li set çerezlik kase takımı, takım fiyatı 100 lira. Çalar masa saatleri fiyatları 45 lira. Premium orta sehpalar, sehpanın üst kısmı beyaz mermer desenli değerli arkadaşlar. Biraz aydınlık çıkmış. Belli olmuyorsa diye tekrardan onu da söylemiş olalım. Fiyatları ise 230 lira. İki kişilik bambu altlıklı fincan takımları, takım fiyatları 65 lira. İki kişilik fincan takımları toplam 4 parça 65 lira. İkili oval dijital baskılı Değerli arkadaşlar, ikili banyo paspas takımları farklı desenleriyle takım fiyatları 50 lira. Çift kişilik nevresim setleri 230 lira. Kiwi'den mısır patlatma makineleri fiyatları 100 lira. Piknik sepetleri şöyle gördüğünüz gibi ortadan değerli arkadaşlar iki kapaklı bir ürün. Piknik sepetleri çift kulplu farklı renkleriyle 65 lira. Dörtlü toplam 7 parça cam kapaklı granit döküm tencere ve tava takımları değerli arkadaşlar. Takım fiyatları ise 950 lira. Silikon yorganlar farklı renkleriyle 470 lira. Runner çeşitleri farklı renk ve desenleriyle 45 lira. Desenli salon halıları değerli arkadaşlar şöyle gösterelim. 120 santimetre genişliğinde 180 santimetre boyunda salon halıları değerli arkadaşlar. Farklı renk ve desenleriyle fiyatları dijital baskılı ürünler fiyatları 100 lira. İkili oval banyo paspasları yine dijital baskılı ürünler, püsküllü ürünler takım fiyatları 70 lira. Üçlü yatak örtüsü ve yastık kılıfları takımları battal boy ürünler değerli arkadaşlar 220'ye 240 ölçülerinde, takım fiyatları ise 140 lira. Beşli cam kapaklı döküm tencere takımı, döküm tencereler beşli takım, takım fiyatları 950 lira. Çelik kettle'lar değerli arkadaşlar, desenli kettle'lar 280 lira. Çekmeceli ve bölmeli, şöyle gösterelim, bölmeli yan sehpalar veya komodin olarak da bu ürünler kullanılabilir değerli arkadaşlar 290 lira. Toplam 12 parça 6 kişilik fincan takımları 100 lira. 2 kapaklı çamaşır makinesi üstü banyo dolapları, boy olarak yüksekliği değerli arkadaşlar 180 santimetre banyo dolabının yüksekliği. Üst kısmında gördüğünüz gibi iki tane kapağı ve orta kısmında ise iki tane bölmesi mevcut değerli arkadaşlar. Banyo dolabının fiyatı ise 280 lira. 5 parça banyo setleri farklı renkleriyle takım fiyatları 200 lira. Renkli 4 kişilik kahve fincan takımları fiyatları 100 lira. Toplam 4 parça 2 kişilik fincan takımları 100 lira. Ahşap tepsili değerli arkadaşlar kahvaltılık servis takımları şöyle gösterelim. Ürünün gerçekten hoş da bir detayları var. Altın renkli değerli arkadaşlar.
Kapaklarının üzerinde bir detay mevcut. Takımın fiyatı ise 100 lira. Örgü kaseler üçlü set 100 lira. Ahşap beşli servis tepsileri setleri set fiyatları 100 lira. Kapüşonlu fermuarlı kadın sivetler farklı renkleriyle 100 lira. Dolap içi ayarlanabilir raflar fiyatları 50 lira. Arzum'dan kahve öğütücüleri 550 lira. Altılı mutfak gereçleri setleri değerli arkadaşlar. Ahşap görünümlü sapları, yalnız ahşap değil. Altılı set fiyatı 140 lira. Ahşap çamaşır sepeti veya oyuncak sepetleri değerli arkadaşlar. Kumaşlı ürünler fiyatları 100 lira. Orkideler farklı renkleriyle orkideler fiyatları 140 lira. İkili kadın erkek bornoz takımları farklı renkleriyle 160 lira. Eskitme ayakkabı dolapları değerli arkadaşlar, iki kapağı bu tarafta, tek kapağı da bu tarafta, bir tane de çekmecesi var değerli arkadaşlar. Şöyle göstermiş olalım. İki çift ayakkabı alabiliyor sol taraf. Sağ tarafa da dilerseniz ayakkabı kutularını koyabilirsiniz. Eskitme ahşap bir ayakkabı dolabı fiyatı ise 740 lira. Kaktüs görünümlü beton bitki saksıları 70 lira. Püsküllü kilimler, halılar 160 santimetreye değerli arkadaşlar. 200 santimetre ürünün ölçüleri. Şöyle göstermiş olalım. Tam çıkmadı, kusura bakmayın. Farklı renk ve desenleriyle 290 lira. 4 kişilik yemek masaları takımları fiyatları 970 lira. Zenker'den borulu kek kalıpları 100 lira. Toplam 12 parça altlıklı çay bardakları setleri, desenli çay bardakları takımları değerli arkadaşlar. Çay setleri fiyatları 200 lira. Saksıda yapay çiçekler fiyatları 100 lira. Schafer'dan stand hamur mikserleri 2320 lira. İki çekmeceli düzenleyiciler, ahşap eskitme düzenleyiciler fiyatları 200 lira. Beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyelim değerli arkadaşlar. Hala kanalımıza abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı da lütfen unutmayın. Paslanmaz çelik 7 litrelik düdüklü tencereler kırmızı renklerinde 470 lira. Singer'den dikiş makineleri 1990 lira. Fantom'dan su filtreli elektrikli süpürgeler 1090 lira.
Ahşap merdiven modeli çiçeklikler 290 lira. Cam kapaklı granit tencereler 24 santimetrelik derin tencereler değerli arkadaşlar 140 lira. Yuvarlak zigon sehpa takımları eskitme ahşaptan değerli arkadaşlar. Metal ayaklı zigon sehpalar. Üçlü takım. Takım fiyatı 200 lira. Elektrikli çay ve kahve makineleri. Gördüğünüz gibi kahveliği ve çaydanlığı değerli arkadaşlar. Elektrikli çay kahve makinesi 820 lira. Üçlü koltuklar, ahşap ayaklı üçlü koltuklar 90 santimetreye 220 santimetre ölçüleriyle 1990 lira. 4 sepetli çok amaçlı dolaplar değerli arkadaşlar. Kapakları olmayan çok amaçlı dolaplar. 4 tane çekmeceli sepeti var. Altta ise 2 tane bölmesi var. Çok amaçlı mutfak dolapları, kiler dolapları 280 lira. Askılı duvar rafları 3 tane rafı var değerli arkadaşlar. Şöyle göstermiş olalım. Beyaz duvar rafları 225 lira. Ahşap 3 katlı ayakkabılıklar. Gerçekten çok zarif modeller değerli arkadaşlar. Gerçekten çok zarif. Fiyatları 290 lira. İki kapaklı ve ortadan çekmeceli dolap, banyo dolabı, düzenleyici dolap 470 lira. 6 kişilik toplam 24 parça yemek takımları farklı renk ve desenleriyle 560 lira. Altılı standlı cam baharatlık takımları değerli arkadaşlar. Dipli kavanozlar şöyle gösterelim. Kırmızı kapaklı baharatlıklar. Takım fiyatları ise 70 lira. Çekmeceli çok amaçlı dolaplar fiyatları 200 lira. 4 bölmeli çok amaçlı dolaplar, 2 kapaklı 4 bölmeli çok amaçlı dolaplar 610 lira. Toplam 24 parça 6 kişilik yemek takımları farklı renk ve desenleriyle 290 lira. Dörtlü set cam kapaklı granit tencere ve tava takımları takım fiyatları 820 lira. Paslanmaz çelik değerli arkadaşlar kulpları kırmızı renklerinde sahan tava takımları takım fiyatları 290 lira. Renkli salon fon perdeleri 140 santimetreye 2 metre ölçüleriyle fiyatları 140 lira. Emaye sahan tavalar 22 santimetreye değerli arkadaşlar 26 santimetrelerde şöyle gösterelim. Altın detaylarıyla kırmızı emaye sahan tavalar takım fiyatları 290 lira. Mikrodalga fırın bölmeli değerli arkadaşlar mutfak dolapları 4 kapaklı İki bölmeli, kapakların içerisinde iki tane de bölmesi var. Yukarıda ve aşağıda ikişer tane. Mutfak dolapları fiyatları 700 lira. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Beğen butonuna tıklayabilirseniz, çünkü destekleriniz çok önemli. Destekleriniz için tekrardan sağ olun, var olun. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin. Gelecek bir videomuzda değerli arkadaşlar tekrardan görüşünceye dek lütfen kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın değerli arkadaşlar.